Usta usta, dilenci kadın yine geliyor. Bedavadan ekmek isterse vereyim mi yine?
İstediği kadar ver. Sakın suratını asma. Güler yüzlü ol.
Anladım usta.
Hoş gelmişsin.
Allah'ın inayeti üstünüzde olsun evladım.
Uzat torbanı teyze. Yeter mi bu kadar?
Yeter evladım. Allah sizden razı olsun. Tuttuğunuzu altın eylesin.
Cümlemizden teyze, cümlemizden. Sıkma canını, afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Çok sevindi usta.
Yeter mi bu kadar demekle hata ettin evlat.
Fazla alır diye korktum.
Merak etme. O ihtiyacından fazlasını almaz.